Ebeveynler genellikle çocuklarının iyi davranışlarından dolayı onları motive etmeyi, değer verdiklerini hissettirmeyi ihmal edebilirler. Bu da çocukların dikkat çekmek için olumsuz davranışlara yönelmelerine sebep olabilir. Çocuklar olumlu ya da olumsuz olmasına dikkat etmeksizin genellikle dikkati çeken davranışı tekrar ettiklerinden yanlış bir denge oluşmaktadır. Bunun yanında olumsuz davranışın arkasında açlık, yorgunluk, uykusuzluk gibi fiziksel etkenler de olabilir. Olumlu davranışlar karşısında teşekkür etmek, gülümsemek, ne kadar iyi bir iş yaptığını anlatarak ona zaman ayırmak, olumlu davranışın tekrar edilmesini ve çocuğun kendini iyi hissetmesini sağlayacaktır.